Evde Yemek kanalından merhabalar sevgili takipçilerim. Tavuk bonfileleri böyle parmak şeklinde doğradıktan sonra tavuk baharatımı, kaju baharatımı ve unuma bulayıp tavada kızartacağım. Tavukları doğradıktan sonra bir çimdik tuz atıp çok azıcık aroma versin diye kekik koyuyorum ama çok fazla koymayın. Tavuğun o kokusunu yok etmesin. Azıcık koyuyorsunuz. Şimdi tavama yağımı koyup ısınmasını bekliyorum. Tavuk parçalarını önce kaju baharatıyla buluşturacağım. İyice onları karıştırdıktan sonra una batırıp kızartacağım. Çok lezzetli, hızlı, pratik. Dışarıda bir kasesine onca parayı vermektense bu tarifle siz de o lezzeti yakalayacaksınız sevgili takipçilerim. Hem çocukların çok sevdiği hem de bizim sevdiğimiz, gerekirse bir pilavın yanına, gerekirse yaptığınız bir ev pizzasının yanına bu lezzeti yapıp yakalayabilirsiniz. Hemen başlıyorum. Tavuk baharatını da koydum. Şöyle karıştırıyorum. Güzelce her yerine bulanması için. Bütün tavuk baharatı da bütün tavuklarıma ulaşınca şöyle unumuza batırıp tavuklarımızı önce una, sonra buladıktan sonra tabağımıza şöyle alıyorum. Evet sevgili takipçilerim, una buladığım tavuklarımı şimdi kızartacağım. Bu lezzetli kajun baharatlı, tavuk baharatlı nefis tavukları siz de yapabilirsiniz. Tavuk bonfileyle ince ince doğrayıp önce baharatı bulayıp daha sonra una bulayıp iyice bir una buluyorsunuz. Çok azıcık bir çimdik kekik koyuyorsunuz una bulamadan önce tavuklara. Şimdi önlü arkalı iki yüzünü kızartacağım. Çıtır tavuk parçaları. Azıcık yağda bu lezzetli tavuk parçalarını kızartabilirsiniz. Hem de şöyle hiç yağ çekmiyor. Çıtır tavuk parçaları. Daha önceki tariflerimde mısır unu ve unla yapmıştım. Şimdi de tek unla yapıyorum. Böyle de gayet çıtır ve yumuşak oluyor. Hem çıtırlığını hem yumuşaklığını bu tarifte yakalayabiliyorsunuz.
Evet sevgili takipçilerim, Evde Yemek kanalından sizlere bugün çıtır, kaju baharatlı, nefis, unla bulanmış, kekik aromalı bir çıtır tavuk yaptım. Bonfile tavuklarınız varsa hemen bu lezzetli tarifi siz de yapabilirsiniz. İster yanına pilav, ister makarna, isterseniz bir pizza yaptığınızda yanına çocuklarınıza yapıp sevindirebilirsiniz. Biz büyüklerin de bayıla bayıla yediği o lezzetli tarif. Herkese afiyet, afiyet olsun. Sizlere ücretsiz kanalım, Evde Yemek kanalıma bekliyorum. Abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın sevgili takipçilerim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.